futbolcu olamadığından biz Mertens'e muhtacız bana göre şu anda. Ve Mertens'in maçı tekrar açabileceğini, kilidini açabileceğini düşünüyorum. Ee, konuşabileceğim bu kadar. Sağ olun.
Evet, Mertens konusunda.
Söz alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ee, merhabalar. Öncelikle bütün renktaşlarıma güzel bir akşam, sonra üç puanla biten güzel bir maç diliyorum. Şöyle gençler, ben e, hepinizin çoğundan e, büyük bir yaştayım. Vakti zamanında Ultrasların Alparslan'la rahmetli bayağı bir katkımız oldu. Kopenhag finalini gördük, ettik. Şu andaki oluşumdan dolayı da Ultraslarını desteklemiyorum. Onu da baştan belirteyim. Yalnız ben e, son zamanlarda şöyle çok büyük, büyük bir ümitsizlik görüyorum, ediyorum. Bakın bu hoş değil. Lütfen hepimiz öncelikle takımımıza destek olalım. Biz bu akşam Rize'de de puan kaybedebiliriz. Önemli değil. Alkmaar maçı zaten ne olur ne etmez bilmiyorum. O da önemli değil. Ama biz inanın bana bu ligin sonunda çatır çatır şampiyon olacağız. O Fener'e de haftaya orada olacağız. Allah'ın izniyle de çatır çatır koyacağız. Ama lütfen şu haldeyken şu takımı destekleme yerine eleştirisel şeyler yapmayı bırakın. Lütfen yapmayın. Özellikle Okan Hoca'yı. Okan Hoca benim babamın oğlu değil. Ama son iki senede biz şampiyon yapmış. Ee, biz devre arası gerçekten çok güzel takviyeler yaptık takıma. Bir adam hariç ismini vermeyeceğim. O da önemli değil ama hakikaten güzel takviyeler yaptık. Ee, lütfen hepimiz tek yürek olalım, tek bilek olalım. Ee, her yönden. Şimdi e, sosyal medyaya baktığımız zaman en etkili taraftar biziz. Biz buradan zamanında başkan da götürdük, hoca da götürdük. Hepsi gitti. Gene bunu yaparız. Bu sizlerle beraber olan bir şey. Ama hepinizden tek ricam benim, bir abiniz olarak diyeyim, dibine kadar takımımıza destek olalım. Olur mu? Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sonu şampiyonluk olsun. Yaşasın Galatasaray diyorum.
Ağzına sağlık abi. Teşekkür ederiz. Elimizden geldiği kadar destek ol, yani eleştirmemeye çalışıyoruz zaten ama bazen de kör göze parmak gibi olunca kendimizi alıkoyamıyoruz ne yazık ki. Ee, Mustafa Cem abi buyur abi.
İyi akşamlar. Şimdi epeyden beri dinliyordum ben, aşağıdaydım. Ee, Rize maçını alır mıyız, berabere mi kalırız falan, bu konuşmalar bana yanlış geliyor Uğur. Yani Galatasaray iki yüz seksen beş milyon euroyu geçti şu anda tahminim. Tam bilmiyorum rakamı da. Böyle bir kadroyla bir Anadolu takımından yener miyiz, berabere mi kalırız, yenilir miyiz falan, bu korkuları ben anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. Hiç de düşünmüyorum. Gelip geçeceğiz biz, vurup geçeceğiz. Benim bir tek korkum, dün akşam hatırlıyorsan burada da söylemiştim, sakatlık olması. Bir de hakemlerin kırmızı kart olayı. Yani iki sarıdan kırmızı da olabilir, direkt kırmızı da olabilir. Çünkü zorlayacaklar bizi. Haberiniz vardır. Fenerbahçe Rizesporlu oyunculara şey dağıttı bugün, prim dağıttı. Para dağıttı. Mücadele edin, bırakmayın falan filan. Artık ne dediler onu tam bilemiyoruz tabii de. Benim en büyük korkum sakatlık ve hakem. Onun dışında yani e, Galatasaray'ın Rizespor'u yener mi yenmez mi düşüncesi bana biraz yanlış geliyor. Fenerbahçe'ye gelince ya bunlara cevap vermek, sinirlenmek yani zor geliyor bana artık. Yani biz önümüze bakıp hiç cevap dahi vermememiz gerekiyor. Ya cevap vermesi gereken varsa o kulüp bir sözcü çıkartamadı hala başkan. Bir sözcü çıkartır, gerekli cevabı kulüp verir, biter. Bizim sinir uçlarımızla oynuyorlar. Ee, geçen gün yine söyledim. Fenerbahçe maçında kesinlikle bir büyük ekran stadın e, Doğu bloku tarafında bir büyük ekran kurulması, en az on on beş bin kişiyi de orada maç seyretmesi gerektiğine inanıyorum. Çok faydalı olacaktır. Yönetime de birkaç arkadaşı söyledik. Bakalım ne olacak ama bu maça giremeyen ve orada olmak isteyen, onu teneffüs etmek isteyen taraftarımız için çok iyi bir gelişme olur. Zaten dışarıdan tezahüratla içeride duyuluyor. İçeride dışarıda biz orada altmış altmış beş bin kişi bunları ezmemiz lazım ama o maçta da bir e, şey var bunların. Son maçta stoper oynadı dün. Neydi adı o? Ar- Arap çocuğun Faslı mı? Neydi? Amrabat.
Bakın Ambarat'a çok dikkat edin. O tasmalı Mert iki, bir de şey e, yine e, bir oyuncuları daha var. Maçtan önce bütün sinir damarlarımıza basacaklar. Hiç galeyana gelmeden sakin, gülerek, alkışlayarak bunları yok etmemiz gerekir bizim. Psikolojik üstünlüğü ele almamız gerekir. Ben Fenerbahçe'yi yeneceğimize de inanıyorum. Ha, bu arada bir de şey var tabii. A Z Alkmaar var. A Z Alkmaar da kağıt üzerinde üç dört atılmayacak bir takım değil. Allah o gün topçularımıza, Okan Hoca'ya kuvvet versin. İnşallah Okan Hoca yine inatlarında devam etmez. Tabii ki deminki kardeşimiz de yaşım büyük dedi sizden dedi. Alp, Alp yetmiş iki olması lazım. Alp'i. Ee, ben de herhalde aynı yaştayım kendisiyle. Her zaman taraftar birlik beraberlik içinde olur. Tek şeyimiz Galatasaray, bizim sevgimiz, aşkımız. Ama önemli olan o futbolcuların, ekibin içindeki o birlik beraberliği sağlamak. Maç günü de bizim de katkılarımız da taraftarların katkısıyla da ya ben üç maçı da Galatasaray'ın alabilecek güçte olduğunu düşünüyorum hala. Hayal mi? Değil. Olabilir mi? Olabilir. Alkmaar maçından bahsediyorum. Zaten Rize'yi bu gece kesin geçmemiz lazım. Sakat vermeden inşallah. Fener'i de kesin yenmemiz gerekiyor. Ha, Alper'de şeyde e, siz söyleyin, A Z Alkmaar'da bonus olur işin. Çünkü maddi olarak da çok büyük zarardayız biz şu anda Galatasaray olarak. Young Boys yenildik, kırk kırk beş milyon euro gitti. Buradan bir otuz otuz beş milyon beklentimiz vardı. Buradan da gidersek bütün hesaplar alt üst olur. Çünkü transferler ona göre yapıldı. En büyük transferdeki hatamız da bu ara sezondaki geç kalmaları bir kenara koyun. Ağustos, Temmuz Ağustos'taki yaptığımız başarısız transferlerden dolayı bugün bu çileyi çekiyoruz biz. Hala eksik yerimiz var diyoruz. Ama geldi geçti. Hepimiz Galatasaraylıyız. El ele, kol kola. Bütün zorlukların altından kalkacağımıza inanıyorum ben. Teşekkür ederim Uğur.
Ağzına sağlık abi. Ee, Ricardo hoş geldin. El kaldırıyorsun. Buyur istersen.
Abi cümleten abi ablalar hayırlı akşamlar.
Abi Galatasaray bu Rize maçını evvel Allah'ın izniyle her türlü alacağız abi. Tam destek. Hocam ha, Mertens dinlendirirse Mertens iyiydi de Mertens'i dinlendirmemiş. Hocam bu kadroyu güveniyormuş. Destek olmak bize düşer. Birlik beraberlik zamanı abi. Kim ne desin. Şu an bu maça odaklanacağız. Alacağız Allah'ın izniyle de. Sonra Fener'i çiğneyeceğiz ağzımızda. Fener maçında hiç şüphem yok abi. Ama şu an şu maç. Adamlar gerekli primi de vermiş. Hemen Rizespor'a ardından açıklama yapmış. Ama Allah'ın adaleti şaşmaz abi hiçbir zaman. Evvel Allah'ın izniyle ezer geçeriz abi bunlar her zamanki gibi. Eleştirileri bir kenara bırakıp tam destek olma zamanı abi. Tara- takımımıza. Teşekkür ederim.
Bu aralar
Color Street, buyur, el kaldırıyorsun. Sonra da Aras geldi. İstersen ona söz verelim.
Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim söz hakkı verdiğiniz için. Maça da az kaldı. Ee, birkaç konudan bahsedeceğim. Özellikle, daha doğrusu öncelikle A Z Alkmaar maçı. Şu an <laughs> maçtan önce niye o diyorsunuz ama biz Real Madrid'e üç sıfır yenilirken deplasmanda bile e, rövanşta onları e, eleyebileceğimize inandık ve inanılmaz bir şekilde hazırlandık ki neredeyse e, eliyorduk. Elimizden kaçırdık. Drogba'nın offside olmayan, e, offside olan golü, o gol olsaydı çok farklı şeyler konuşuyorduk. Ben kesinlikle A Z Alkmaar'ı eleyeceğimize inanıyorum. E, ikincisi ise bu e, bizim işte Rize'yi şöyle yeneriz, Rize böyle kaç milyon takım, biz şu kadar. Arkadaşlar futbol sahada oynanıyor. Bu kadar üstten bakıp kibirli konuşmaya göre Real Madrid daha geçen iki hafta önce Espanyol'a bir sıfır yenildi. bir milyar euronun üzerinde kadrosu var. Futbolcularını akıl e, hayal bile edemeyiz. Onun için çok fazla böyle emin konu takımımıza güvenelim ama bizi e, Galatasaray'ı dikkat edin, son zamanlarda en çok yıkan şeyin e, kibirli maç öncesi bazı kibirli konuşmalar oldu. Bunun diğer bir örneği de Fenerbahçe maçıydı. Sahamızda bir sıfır yenildik. Onlar hiçbir şey oynamadılar. Çok iyi oynadık falan diyorlar ama rastgele Çağlar, Çağlar'ın önüne düşen topa vurup bir şekilde gol oldu. Ee, kibirli olmamalıyız. Kibir Galatasaray'a hiç yaramıyor. O yüzden e, takımımıza destek vereceğiz ama kibirli e, olmamalıyız. Takıma destek ne zamana kadar? Ta ki matematiksel olarak şampiyonluk şansımız bitene kadar e, eleştiri olsa bile bence dozunda ve çok fazla olmamalı. Çünkü karşımızdaki rakip sportif bir rakip değil. Resmen kindar, e, düşmanca tavır takınan bir rakip. Ben Okan Hoca eleştirilir, yanlışları falan ama şu an itibariyle en azından iki yıldır bizi şampiyon yapan bir hocanın e, en azından <laughs> ligde kredisi olduğunu düşünüyorum. E, Avrupa'da evet iyi bir şey yakalayamadık ama inşallah şampiyon olduktan sonra e, Avrupa'da da e, yolumuza bakarız ki ben demiştim az önce de dedim, A Z Alkmaar maçında biz A Z Alkmaar'ı eleyip en az bir yarı final oynayacağımızı düşünüyorum. Söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. İnşallah maçı alacağız Allah'ın yardımıyla. Teşekkürler.
Ağzına sağlık. Aras orada mısın?
Buradayım abi. Herkese iyi akşamlar bu arada.
İyi akşamlar.
Ee, ben şimdi zaten şu maçın önemli şu noktada ben dikkat çekmek istiyorum aslında. Yani Rizespor bize ters geliyor. Yani şöyle, adamlar bizim hiçbir zaman asılmadığı kadar her maçta bize asılıyorlar. Ee, ama şu noktada ben şunu görüyorum. Okan Hoca'nın ben bugün kurduğu kadroyu beğendim. Yani zaten biz Tottenham maçında biliyorsunuz yani üç beş iki onun kendi ağzından söylediği laflar var. Tadı damağımızda kaldı diye. Icardi gittiğinden beri zaten biz bu sistemi oynayamadık. Ona göre de transferler, yani dediğim gibi e, burada birkaç abi konuştu. Evet haklı, geç kaldı ama yani inşallah bu transferler de olur. E, ben bu maçla ilgili hakikaten ümitliyim. Ben önümüzdeki haftayla ilgili zaten ben söyledim geçen birkaç yayında da. Biz iyi top oynamıyoruz. Oynamadığımız için de psikolojik üstünlük Fenerbahçe bir şekilde kazandığı için onların üstüne ne yazık ki gitti. Ee, bu maçta eğer ama biz kazanırsak çok şeyin değişeceğini düşünüyorum yani. Ama ben kazanacağımıza sonuna kadar inanıyorum. Teşekkür ederim.
Biz kazanırsak büyük ihtimalle şöyle bir şey olacak. Diğer tarafta arkadaş biz bu ligdeki her takımı yenebiliriz ama bu Galatasaray'ı yenemiyoruz gibi bir algı oluşacak büyük ihtimalle. O yüzden kazanmayı çok istiyorum ben açıkçası o maçı. Galatasaray e, el kaldırıyorsun. Buyur sen dinleyelim. Maçta da az kaldı.
Ben çok kısa bir şey söyleyip zaten çıkacağım. Şu an odada bulunan herkesten, Galatasaraylı herkesten ben bol bol dua etmesini istiyorum. Yani çünkü Galatasaray'ın üzerine aylardır çok kirli oyunlar oynandığını düşünüyorum. T F F, Merkez Hakem Kurulu, belli başlı Süper Lig kulüpleri, zaten belli başlı holdingler. Ee, çok kirli bir oyun oynanıyor Galatasaray'ın üzerine. Her türlü, her cepheden savaş açılmış Galatasaray'ın üzerine. Bunun da yani tek yolu bizim D N A'mız kulüp olarak, genetiğimiz, biz onlar gibi olamıyoruz. İstesek de olamıyoruz. O yüzden bol bol dua edin. Yani burada dinleyen herkesten ben bunu rica ediyorum. Çünkü büyük oyunlar oynanıyor Galatasaray Kulübü üzerine. Çelme takmak için, durdurmak için her türlü arsızlığı, pisliği yapıyorlar. Medya üzerinden olsun, sosyal medya üzerinden olsun. Yani sürekli suyu bulandırmak için arsızlık yapıyorlar. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Faruk Bey el mi kaldırdınız biraz önce?
Ee, yok beyefendi, şey için o arkadaşı destekliyorum demek.
Ha, alkışladınız, desteklediniz, tamamdır.
Kusura bakmayın. Özür dilerim ya. Evet, kusura bakmayın. Özür dilerim.
Hüseyin uzun zamandır el kaldırıyorsun. Buyur.
Abi şeyi diyecektim ben bu e, bir saat önce falan federasyon açıklama yaptı ya. Spor kardeşliktir iki başkanı işte kardeşliğe davet ediyoruz diye.
Evet.
E, abi şimdi federasyon bir takımın fe- e, federasyonu olduğunu
Ee, iyi akşamlar. Çok çok kısa bir şey sorabilir miyim?
tamam, sorabilirsin abi.
Burhan abi maçtan sonra yayın var mı?
Nasipse var abi.
Tamam abi, ben antrenmandayım. Geleceğim. Kusura bakmayın böldüm. Görüşmek üzere abi.
Tamam tamam kardeşim, sıkıntı yok. Hüseyin buyur arkadaşım.
Abi şimdi federasyon dedi ki yani şey yazmış.
Bu Hüseyin şöyle sana e, duydum sen de tabii ki.
Efendim?
Bu federasyon konusunda e, yeni bilgiler var bende. Var ama Galatasaray'la da biraz bağlantılı. Şimdi ben bunları söylemeyeceğim tabii ki. Çünkü bizim maçımız da var şimdi. E, şöyle şimdilik derken bu Fener maçına kadar aslında. Ama ben şöyle söyleyeyim sana. Bu federasyon açıklaması kardeşim kendi inisiyatifinden yaptığı bir açıklama değil kardeşim. O kadar söyleyeyim sana.
Ya evet abi ben de onu diyecektim.
Tuzak abi, tuzak. Tuzak.
Bak sen mesela ilk maçtan önce böyle bir şey değil mi? Biz ilk maçta Fenerbahçe'yle dost kardeş falan mıydık? Onların stadındayken. Değildik. E sen çıktın benim hocamı tehdit ettin. Federasyon başkanı iken. Başkanımı tehdit ettin. Rakip Galatasaray rakibi doğrandı dedin. Galatasaray sözleşmelerde usulsüzlük yapıyor dedin. Ha sen bu masayı şimdi yöneteceksin. Senin mantığına göre. Sen masayı yöneteceksin. Karşında da şey olacak. Lig maçı, Avrupa maçı, Türkiye Kupası maçı doksan dakika boyunca benim kurucuma e, ağza alınmayacak küfürler eden, biraz önce arkadaşlar dedi basketbol maçında dahi yapmadıkları çirkeflik, hayvanlık kalmayan bir camiayı da karşıma alıp beni onunla dost ve kardeş e, pozisyonuna getirecek. Yani bunun acaba altında ne yatıyor? O çok şey. Bence bizim başkanımız da buna katılmaması lazım. Hatta katılmamakla beraber şu an bence maçtan sonra direkt federasyonu tekrar istifaya davet etmesi gerekiyor.
Hüseyin Bey, çok kısa bir araya gireyim. Yani şu an Galatasaray'ın maçından önce de T F F'nin böyle bir açıklama yapması sizce ilginç değil mi? Yani tamamen suyu bulandırma, kafa karıştırma. Ya sürekli yaptıkları şey yani. Tuzak yani. Tuzak olduğunu düşünüyorum şahsen.
Ha bak ben e, şöyle söyleyeyim o zaman. Değil tuzak abi. E, veya söyledim tam hani şey yapamadığım için, detaylandırmadığım için belki öyle anlamakta da haklısınız. Şu dedim ya, inisiyatifinden, kendi iradesinden yapılmış bir açıklama değil bu. Emir geldi. Emir demiri keser misali, mecbur isteme isteme yapacak bu açıklamayı. Yani öyle diye
Turan abi, Turan abi
Siyasi yani abi.
anladım.
peki bu Rize maçından önce yapması, yani yarın da yapabilirdi ya da akşam da yapabilirlerdi yani.
Valla o konuda doğru söylüyorsun ama e, şöyle memleketteki e, zaten bir gerginlik var. Hepimiz biliyoruz. Bir de bu bu Acun'un e, üstüne Ali Koç'un açıklamaları gerginlik başka boyuta da yükseldi. E, bunu görüyor birileri. Yani o yüzden e, bir an önce en azından spordaki gerginliği durdurmak babında mecbur daha bunu yapmaya. Zaten çok uzun soluklu değil Hacı Osmanoğlu iktidarı abi. Ben şöyle söyleyeyim.
Abi spordaki gerginliği durdurmak istiyor, istiyorlarsa çok basit bir yöntemi var bunun. Malum şahsı, koçu Türk futbolundan uzaklaştırmaları gerekiyor. Çünkü şu iki üç senedir çektiğimiz çilenin, zulmün ana sebebi o şahıs.
Bak ben size şunu da söyleyeyim.
Ve T F F istifa etmeli bence. T F F istifa etmeli. Ya zamanında şey, ben tek bir şey söyleyeceğim. Dursun Özbek'e ceza ver, yani kulüp başkanı normalde ceza verilmeyecekti ama bu T F F gelip Dursun Başkan'a ceza verebilme yetkisi varsa sen bunlara dostlukça şey yapamazsın abi. Fenerbahçe'den de dost olmaz. Ben söyleyeyim yani.
Bir ekleme yapabilir miyim?
Tuna,
Ek bir şey söyleyebilir miyim izniniz olursa?
Tabii buyurun.
Abi kısa maç maç vakti geliyor.
Ha.
Ee, Ben de bayağıdır dinliyorum. Hiç e, fikrimi söylemedim. Şu kadro ne bekliyoruz falan. Ben de kendi fikrimi söyleyeyim. Ondan sonra zaten var, maç vakti geliyor. Buyur kısaca senden alalım abi, ekle.
Yani çok sağ olun. Ben bir şey söylemek istiyorum. Çok yani bu e, beni hep düşündüren bir şeyler. Bu herkes şimdi bize karşı, hepiniz görüyorsunuz zaten. Bu e, T F F Başkanı da özellikle bu binalar falan yapacak. Bunlar çok büyük bir paralar. Şimdi biz Türkiye'deki bunların bu şike olaylarını biliyorsunuz. Ondan sonra bunlar operasyonları dışarıdan yap, yapabilme güçleri var. Şöyle ki Koç Holding'in, malum Holding'in biliyorsunuz Türkiye'deki kısmı yüzde otuz falandır. Yani benim araştırmama göre daha çok merke- <coughs> merkezleşmiş Amerika üzerinden. Şimdi bu bunlar bu ödemeleri, bu primler, diyelim ki T F F Başkanı'na o binaları yapmak için işte büyük miktarda, miktarda para lazım. Ama bunu ülkeden verirse bu sefer herkes bilir. Ama bunu dışarıdaki banka aracılığıyla yaparsa bilmez.
Abi bu sarmak çok
Bence dışarıdan da Galatasaray'a karşı bir operasyon var.
Sinir aşısı.
Bu benim benim fikrim budur. Yani bir medya araştırması yaparsak eminim ki Amerika'da Amerika üzerinden veya Avrupa'daki kullandıkları banka hesapları üzerinden <coughs> Galatasaray'a karşı olanlara, Galatasaray'a karşı kullanılan mutlak şekilde paralar vardır. Yani bu düşündürü, düşünmemiz gereken bir konudur bence. Çok sağ olun.
Aziz Yıldırım zaten yayında söylemişti, o tartışma yaptığı yayında Londra'daki para babaları babalarından bahsetmişti. Koç'la ilişkisinden bahsetmişti ama çok da açmamıştı konuyu. Yani bunlar zaten herkesin farkında olduğu şeyler bence. Faruk Bey, söylemek istedim.
Teşekkürler. Ee, Emrah el kaldırıyor Uğur. Sonra senin eklemek istediğin varsa Uğur sana döneriz. Vakit kalırsa da ben bir şeyler eklerim. Kalmazsa da kapatırız zaten. Buyur kardeşim Emrah.
Hayırlı akşamlar. Şunu söylemek istiyorum. Galatasaray kimse durduramaz. Güçleri yetmez. Sakın Dursun Özbek o T F F toplantısına katılmasın. Ve bu saatten sonra artık Galatasaray bugün ve haftaya maç aldığımız zaten şampiyon. Bir Beşiktaş'a takılır, takılırsa eğer. Ondan sonra hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle inşallah. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler.
Ben de şunu söyleyeyim Turan abi çok kısa.
Uğur.
Ee, biraz önceki arkadaşa da cevap vereyim.
Buyur.
Emir Büyükyer'dense Turan abinin söylediği gibi gidecekler o toplantıya. Yapacak bir şey yok. Ee, Cumhurbaşkanı gideceksiniz dediyse gidecekler. Başka çareleri yok yani bu, bunun. Ee, ama işin trajikomik tarafı şu. E, arabulucunun yani Türk futbolunda dostluğu ve kardeşliği sağlayacak olan kişinin İbrahim Hacı Osmanoğlu olması. <laughs> Zamanında Fenerbahçe'ye karşı söyledikleri, bu sene Galatasaray'a karşı yaptıkları, Trabzon başkanı iken e, hakem dövmeleri, yani bagajı herhalde Türk futbolunda şiddet ve e, şiddet içeren söylemlerle dolu en tepedeki insan olarak birinci sıraya yazarız adamı ama şu an dostluk ve kardeşliği sağlamak için görevlendirilmiş. Bu da ne yazık ki Türkiye'nin bir gerçeği. Son yıllarda hep bu tarz şeyleri yaşıyoruz her alanda. Diyeyim abi, sözü sana bırakayım.
<laughs> Ya iyi. Güldürdün beni. Yaşa. Ee, güzel şey yaptın yani. Ya, betimle verdin. İyiydi. Hoşuma gitti. Şey geldi. Mustafa geldi. <laughs> Mustafa'ya bir söz verelim ya. Cancağızım buyur. Almanya. Ne yapıyor?
Hoş geldik Turan abi. Nasılsın?
Sağ ol canım benim.
Abi inşallah bir gün Allah'ın izniyle Rize'yi de yeneceğiz. Fener'i de yeneceğiz. Allah'ın izniyle bu sene de şampiyon olacağız. Ben öyle düşünüyorum abi. Bir gün kadroyu çok iyi kurdu hoca. Yani ben beğendim Frankowski'yle ama işte keşke diyorum Lemina'yı da oynatsaydı. Ama hocaya göre hazır değilmiş. Ama ben olsam Lemina'yı ilk on birde görmek isterdim. En azından bir Mertens bir, bir dinlen, dinlendirseydi yani e, şey maçından evvel. Bu Alkmaar maçından evvel. Ama işte yapacak bir şey yok. İnşallah ikinci yarı de- değiştirir. Lemina'yı sokar.
Lemina'yı oynatır da problem şimdi Rizeli oyuncular sakatlayabilir. Biliyor zaten kimin arka bakçı olduğunu. Onun için adamlar futbol değil sakatlamaya oynayabilir bugün. Dikkatli olmak lazım.
Ben de öyle düşünüyorum çünkü bu Rize hep nedense hep inşallah olmaz bu sene hep sakat e, veriyoruz ya bunlara karşı. Ali Koç bunlara bunlara prim vermiştir alttan demiştir alın size ne bileyim bu kadar şu kadar bu maçı alın. Yapmıştır bir şeyler.
Hadi maç başlıyor arkadaşlar. Bana da söz hakkı vermediğiniz için hepiniz
Abi son söz söyle, iki dakika var.
Ha, ha, yok. Ee, iki dakika var da hani bir şey yapacağız. Koltuğa uzanacağız. Çaya bakacağız. Çayı demleyeceğiz. O iki dakika.
O zaman e, ya yarıda görüşürüz ikinci yani devrede.
Cancar kınattınız bile bak ya hala konuşuyor ya. Ya hala işte bak arkadaşlar. Bir kapa mikrofonunu. Bana söz hakkı vermediğiniz için tüm konuşmacıları, daha önceden konuşup aşağı inen dinleyici kısmında bulunanların hepsini esefle kınıyorum. Devre arasında görüşmek üzere diyorum. Ee, umudum odur ki devre arasındaki yayın